Gel gel benden gider.
Merhaba Yavuz abi. Ben ne diyeceğim?
Bana yayayı hani direksiyonu bir hamleyle kendisi refleksle arabanın üstüne atladı, atlaması ölümlü kaza yaptı. Ondan sonra da bir hafta önce trafik şeyi geldi.
Korkmaya korkuyoruz abi.
Aynen abi, sıkıntılı. Efendim Orhan amca.
Merhaba, benim ismim İlhan Muhammetoğlu. Aşağı yukarı 7 yıldır ben burada esnafım. 7 yıldır burada çok şiddetli bir şekilde kazalar meydana geliyor. Bir burada bir de karşıda kasis olmasına rağmen Altay Caddesi ile şu cadde, burası da Gaziler Sokak. İki caddenin kesiştiği yerde buradan gelen yol benim diyor, oradan gelen yol benim diyor. Ortada arkadaşlar buluşuyor. Daha önceden benim kendi dükkanıma yine geçtiğimiz pazar günü de zaten burada 6 kişinin olduğu bir kaza meydana geldi. Burada aşağı yukarı 7 yıldır esnafım dediğim gibi 350 adet rahat araç hasar kayıtlı ve yaramalı ve ölümlü kazalar meydana geliyor. Buraya acil bir şekilde önlem alınmasını istiyoruz.
Neler söyleyeceksin?
Valla aslında mesele şu, herkes kendini haklı görmesi. Buradaki olay herkes birbirine saygılı olsa bu kadar kaza da olmaz. Bu kazalar milli servettir. Herkes sonuçta burada can kaybı da oluyor, mal kaybı da oluyor. Buradaki sokak geniş olduğu için sokaktan gelen de cadde olarak görüyor. Dolayısıyla oradan hızlı geldiğinde kasiste fark etmiyor. Buradan gelen araçlar da birbirine çarpışıyor. Sonuçta bu olaylar çıkıyor. Ama bir şekilde önlem alınması lazım. Nasıl olacak onu da bilmiyorum. Yetkililere burada sesleniyoruz.
Gel.
Evet, gördüğünüz gibi bizim cadde devam böyle işlek. Şimdi yine kaza alıyordu. Dediğim gibi buraya acil bir şekilde yetkililerin gerekli önlemlerini almasını rica ediyoruz.